otuz gün boyunca otuz iftar hazırlığı serisinin sekizinci günü. Arkadaşlar bugün iftara davetliydim ve evde hiçbir şey hazırlamadım. Gittiğim yerde sizler için çekim yaptım. Şimdi bizim yazlık ekibimiz var. Yaklaşık otuz senedir aynı adreste olduğumuz için yaz dönemlerini birlikte geçirdiğimiz arkadaş grubumuz. Ve biz bu grupla altın günü yapıyoruz ve bu altın gününü yaz aylarıyla sınırlı bırakmayıp kış ayında da buluşacak şekilde planladık. Bu ayda Ramazan olduğu için iftarda buluşalım dedik ve şu anda Şeyma'nın günü için Mimaroba tarafına gitmiştik. Şeymalar Antepli olduğu için bize biraz Antep esintili bir menü hazırlamış ve Şeyma iki ay sonra evleneceğinden dolayı bizim minik yeni gelinimiz. En azından aramızda biz böyle diyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi aslında şu, e, biraz önce gösterdiğim yemek, e, yoğurtlu patates diye geçiyor. Ben ilk defa yedim. Antep yemeğiymiş ama inanılmaz lezzetli, böyle ekşili köfte tadında bir şey. Ayrıca yoğrulmuş bir de çiğ köfte vardı. Bunu Şeyma'nın babası Mehmet abi yoğurmuş ve, e, bizim için de yollamış. Neyse bunu sonra zaten ben, e, yoğurdum, tekrar sıktım. Bir de ben kurabiye yapmıştım ya, onlardan götürmüştüm. Böyle bir tatlı tabağı, iki katlı bir tatlı tabağı hazırlıyor. Ben de kurabiyeleri bu tatlı tabağın alt kısmına diziyorum. Yavaş yavaş zaten insanlar gelmeye başladı. Orada salata malzemeleri hazır. Ee, bizler gerçekten samimiyeti güzellikle yaşadığımızdan dolayı hazırlığımızı da beraber yapıyoruz. Böyle bir yabancılığımız yok. Onun için rahatlıkla mutfaklarında çekim yapabildim. Şimdi ben gittiğimde zaten sofranın bir kısmı hazırlanmıştı. Geriye kalan yiyecekleri de peyderpey mutfakta hazırlayıp sofraya getirdik. İnsanlar da yavaş yavaş gelmeye başladılar. Bu yaklaşık, e, on üç on dört kişiydik. Burada ben <laughs> çiğ köfteyi tekrar yoğuruyorum. İçerisine biraz yağ ekledik ve sonrasında tekrar yoğuruyorum ve sıkıyorum. İnanılmaz lezzetliydi. Yani, e, acısı o kadar tadında, o kadar limiti iyiydi ki. Normalde ben acı sevmememe rağmen büyük bir keyifle yedim bunu. Şimdi burada bunları tek tek sıkıyorum. Beni gören de sanki bütün çiğ köfteyi ben yapmışım <laughs> zannedecek ama sadece sıktım arkadaşlar. Bu arada kamera arkasını size göstermiyorum ama o kadar komik kareler var ki ben yaparken bir taraftan devamlı benimle uğraşıyorlar. Neyse hepsini böyle hazırladıktan sonra sofraya götürdük. İşte turşular hazırlamışlar. Ellerine sağlık Çiğdem ablamın. Bunları böyle çiğ köftenin etrafına koyduk. İftariyelik geldi. Diğer şeyler de yavaş yavaş geliyor. Şimdi bizim bu günümüzde arkadaşlar mümkün olduğu kadar herkes bir şeyler getiriyor. Burada yeni gelinimiz Şeyma'mız bizim sularımızı dolduruyor ve Gönül abla da geldi. Gönül abla da böyle havuç tarator getirmiş patates yatağında. Bu da çok güzel. Böyle üzerinde cevizle süslemiş. Ee, daha sonra gelen şeyler de oldu. Onların da kareleri gelecek. Artık ezan okunmasına çok az kaldı bile. on on beş dakika. Bu arada Şeyma muhteşem bir börek yapmış arkadaşlar. Pilavı da çok iyiydi ama böreği on numaraydı. Böyle pırasalı, çok lezzetli bir börekti. Buraya patlamış olanları çıkarmış, ayırmış. Ben de özellikle çektim. Pidelerimizi kesiyor. Bana diyor ki lütfen o patlamış olanları çekme. <laughs> Sonra salatasını hazırladı. Israrla sosunu en son döktürdü bize. Çünkü pörsürmüş efendim. Biz de onun isteğine saygı duyarak en son artık ezanın okunmasına bir beş dakika falan kalmıştı. En son mor lahanaları da koyduktan sonra sosunu koyduk ve yavaş yavaş sofranın etrafında toplanmaya başladık. Bu arada sofrayı detaylı çektim size gördüğünüz gibi. Şu, e, biber dolması da çok iyiydi. Kuru patlıcanla biber dolması inanılmaz iyiydi. Antep usulü. Bunu da Çiğdem abla yapmıştı. Zaten çoğu yendi yani hiçbir şey kalmadı. İftariyeliklerimiz, tatlı tabağımız. Bir de bu Antep kurabiyesi. Bayramlarda bunu yerlermiş. İki çeşidi vardı ama benim favorim şu yeşil olandı. Böyle içi sade yağ ve böyle Antep fıstığıyla yapılan bir kurabiyeymiş. İnanılmaz lezzetliydi. Öyle işte kalpli kurabiyeler, badem ezmesi, fıstık ezmesi ve bütün böyle, e, ara sıcak yiyeceklerimiz. Ve şimdi ezanımız okunuyor. Allah kabul etsin deyip hemen sofraya oturduk. Burada bu yoğurtlu patates çok güzel bir şeymiş arkadaşlar. Ben ilk defa yedim. Böyle ekşili, içinde eti var, nohutu var. O kadar güzel ki özellikle bu kareyi çekmek istedim. Ve sonrasında tabii ki kahve. Çayımızı içmiştik. Arkasından tekrar bir kahve faslı oldu. Ve sonra tekrar tatlılar geldi. Burada kızlar hazırlıyor. Şu anda evde on beş on altı kişi falanız. <laughs> Size her ne kadar göstermesem de son derece böyle enerjisi yüksek, çok keyifli bir, e, akşamdı. Neyse, kahvelerimizi içtikten sonra biraz sonra gelecek kareleri ben tatlıları servis ettim. Bir pasta şefi olarak tabii ki servis benim işim. Her yerde bu böyle oluyor. Şeyma revani yapmıştı. O da çok güzeldi. Şekerpare vardı. Bir tane böyle nohutlu, e, glutensiz bir kek vardı. Onu da Lütfiye abla yapmıştı. Hepsi son derece lezzetli, güzel akşamımızı son derece güzel şekilde tatlandıran lezzetlerdi. Bugünlük bu kadar. Yarınki videoda görüşmek üzere diyorum. Bir de beni takip etmeyi unutmayın diyorum.